Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin ilk koronavirüs vakası 10 Mart'ta tespit edildi. Sağlık Bakanı'nın açıkladığı test sayısı bugün itibariyle 33.044. Vaka 2433. Ölüm oranı 59. Şimdi bu veri Türkiye gerçeğini yansıtıyor mu? İlk önce ona bakmak lazım. Türkiye gerçeğinde şu anda gerçekten vaka sayısı 2433 müdür? Değerli arkadaşlarım, 33.000 yapılan testteki vaka sayısı 2433'tür. Ama Türkiye'de daha fazla test yapılmadığı için bu gerçek vaka sayısı değildir. Reel vaka sayısı bu değil. Bu yapılan testlerin içinde bu vakaya yakalananları bize gösteriyor. Bütün ülkelerde test sayısı çok ciddi rakamlardayken hala aradan bu kadar zaman geçmesine rağmen 33.000 test yapılıp 2433 kişinin koronavirüsünde yakalandığını tespit ediliyor olması aslında Türkiye'nin geldiği ciddiyeti gösteriyor. Ciddi durumu gösteriyor. Onun için ya daha biz diğer ülkelerin rakamlarına ulaşmadık. Daha o kadar vahim bir durum yok. Biz daha mı iyi bu konuda tedbir alıyoruz yanılgısından bir an önce kurtulup gerçekleri artık konuşuyor olmamız gerekir. Değerli arkadaşlarım, durumun çok ciddi olduğunu dünkü yaptığım basın toplantısında söyledim. Bir kere daha söylüyorum. Mülteciler için Türkiye'ye giriş kapısının en önemli kapılarından bir tanesi sınır komşumuz İran. Ülkeye giren her 4 mülteciden 3'ü İran sınırından ülkemize giriş yapıyor. Bakın sadece geçen sene 454.662 kişi göçmen bu ülkeye giriş yapmış. Bu yıl 11 Mart'ta kadar 42.644 göçmen yakalanmış. Yakalanan göçmenlerin birçoğu geri gönderme merkezlerinde toplanıyor. Bunlara test yapılıyor mu? Bildiğimiz kadarıyla yapılmıyor. Korona hastalığı taşıyanların ülkeye girdikleri andan itibaren temas ettikleri her yerde hastalığı bulaştırma riski var. İran üzerinden girişlerin bu derece kontrolsüz hale dönüşmüş olması ve bunun 24 Mart tarihine kadar sınır kapısının kapatılmamış olması bir skandaldır.
Ve bu gerçekten sorgulanmalıdır. Bu rahatlık nedir? Yani İran'daki durum belli. Irak dahi bu konuda İran'dan ilgili sınır kapısını 8 Mart'ta kapatmış. Fakat Türkiye 24 Mart'a kadar bu engeli koymamış. Bu nasıl bir rahatlıktır? Koronavirüsle mücadelede tüm ülkelerin ilk aldığı önlemlerin başında sınır kapılarının kapatılması varken, ancak salgının en çok yaygın olduğu ülkelerden bir tanesi İran'ken, bu süreç içerisinde bu sınır kapısının hala 24 Mart'a kadar açık olmasının bir an önce Türkiye'deki ilgili bakanlar tarafından açıklanmasını istiyoruz. Bu arada Türk vatandaşlarımız ve yabancı uyruklu birçok insan bu sınır kapsamında giriş yaptı. Van'da bizi arayan vatandaşlarımız halen kapılardan yoğun bir şekilde girişin olduğunu söylüyorlar. Kapı kapalı fakat halen vatandaşlarımız bizi arıyor ve yoğun bir şekilde giriş var diyorlar. Bu düzensiz göçmenlerin geçiş yaptığını ve kontrolsüzlüğün Van halkının sağlığını, hatta Türkiye'nin sağlığını tehlikeye attığını söylüyorlar. Yurt dışında kalan vatandaşlarımız istemleri halinde mutlaka Türkiye'ye elbette ki getirilmelidir. Ancak bunlar uygun ve güvenli yöntemlerle olmalıdır. Buradan soruyoruz. Uçuşların durdurulmasının ardından kara geçişine neden izin verdiniz? Sağlık Bakanlığı'nın haberi var mıydı? Bilim Kurulu'nun görüşü alındı mı? Van Valiliğinin yaptığı açıklamaya göre İran'da kalan vatandaşlarımızın tahliyesi için sınır kapısını açık tutmak ne kadar uygun bir yöntemdi? Az önce açıkladığım gibi Irak devleti bile İran'la olan sınır kapılarını 8 Mart'ta kapatmasına rağmen Türkiye neden 24 Mart'a kadar sınır kapısını açık bulundurmuştur? Türkiye düzensiz göçleri neden durdurmamaktadır? Değerli arkadaşlarım, ekonomik olarak süreci irdelememiz gerekiyor. İnsanlarımıza evde kalın diyoruz. Ancak evde kalmanın bir maliyeti var. Bu bağlamda vatandaşlarımızın sosyal ve ekonomik sorunlarını gidermek için Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 22 maddelik önerilerini açıklamıştık. Ne yazık ki toplumun büyük bölümünün koronavirüsle mücadele sürecini en az hasarla atlatmasını sağlayabilecek önerilerimizin büyük bir çoğunluğu maalesef kabul görmedi.
AKP Genel Başkanı Erdoğan kendi ülkesi, kendi vatandaşı zor durumdayken dün yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında dünyanın 69 ülkesi Türkiye'den yardım talep etti ve yardım ettik diyor. Bu gayri ciddi yönetimin bir son bulması gerekiyor değerli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bu süreçte sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarının tam anlamıyla da karşılanması gerekiyor. Bu sözler, bu gayri ciddi sözler artık halkımız için maalesef bir güvence değildir. Hatta tedirginlik yaratıyor. Çünkü artık Türkiye'nin neresinde olursa olsun insanlar dünyadan haberdarlar. Bir tek kişinin ne söylediğine değil, bilim insanlarının ne söylediğine. Burada dünyadaki Dünya Sağlık Örgütü'nün ne söylediğine, dünyanın ne yaptığına ciddi şekilde bakıyorlar, takip ediyorlar ve öğreniyorlar. Artık bu sözlerin bir karşılığı yok. Değerli arkadaşlar, işsizlik fonu. Sorduk, yine soruyoruz. İşsizlik sigortası fonunda biriken 136 milyar lira para olduğunu biliyoruz. Bu para, yani 130 milyar civarındaki bu para, gerçekten eğer şeffaflık ilkesi işliyorsa şu anda mevcut mudur? Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak buradan soruyorum. Bu para şu anda Türkiye'nin hazinesinde mevcut mudur? Mevcutsa bu fon 2002'de kuruldu. İşçilerin ailelerinin zor durumda kalmaması için, zor günler için bu paranın orada tutulduğunu biliyoruz. Kimden kesilerek? İşçilerden kesilerek. Peki zor durum, zor gün hangi gündür? İşçilerimizle ilgili, Türkiye ile ilgili zor durum hangi gündür? Bu günler zor günler değil midir? İnsanlara evde kalın çağrısı yapacak, dünyayı saran bir salgından daha zor durum ne olabilir arkadaşlar? İnsanlarımızı, işçileri, iş bulamayanları, bu koşullarda bulmaları da mümkün olmayan insanlarımızı rahatlatmanız gerekmiyor mu? Bu fonu kullanmanız gerekmiyor mu? Kazandığı günlük parayla yaşamını idare ettirmeye çalışan insanlarımız var. Tezgahını açamayan, kağıt toplayan, dükkanını açsa da günde sefte yapamayan, iş bulamayan, işini kaybeden insanlarımız var. İşçilerin ücretlerinden kesilen payın yer aldığı 130 milyar liradan bahsediyoruz. Siz bu parayı nerede kullanmayı düşünüyorsunuz?
Kullandınız mı? Kullandıysanız bunu milletimizle paylaşın. Durumumuzu bilelim. Ona göre önerilerimizi yapalım. Biz böyle bir paranın orada olduğunu biliyoruz. Böyle bir para oradaysa bütün ülkeler vatandaşlarına ve hane sayısına göre insanlara para yardımı, para desteği yaparken siz bu parayı nerede kullanmayı düşünüyorsunuz? Değerli arkadaşlarım, Sağlık Bakanlığı ve saray süreci tamamen yaş almış insanlarımız üzerinde endeksli. Evet, bu virüs daha çok yaş almış olan insanlarımızı öldürüyor. Ancak gençlerimizi öldürmediğini kim söylüyor? Bunun güvencesini veren var mı? İnsanlarımız öldürülüyor. Dünya Sağlık Örgütü ölüyor. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamada gençlere diyor ki, gençler siz yenilmez değilsiniz. Kendinize dikkat edin. Kendi hayatınızı da önemseyin. Taşıyıcı konumuna gelmeyin ve bunu bulaştırmayın diyor. Ama tam bu sırada Türkiye'nin çok önemli bir gündemi var. Türkiye bununla meşgul. Kanal İstanbul. Türkiye'miz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımız can derdinde, ancak saray iktidarı hala rant derdinde. Krizden istifade ederek bu ortamda konuşulmaması düşünüldüğü için midir bilmiyorum, kazma vurmaya hazırlanıyorlar. Kanal İstanbul için ilk ihaleye bugünlerde çıkıldı. Kanal İstanbul projesi kapsamında taşınacak ve başka yerde yeniden inşa edilecek olan Odabaşı ve Dursunköy köprüleri için ihaleler yapılıyor. Trajikomik bir durum değil mi arkadaşlar? Türkiye'nin ve dünyanın kendi vatandaşlarını bu süreç içerisinde nasıl hayatta tutabileceklerini, ekonomik zorluklarıyla nasıl baş edebileceklerini, yaşamlarını nasıl sürdürebileceklerini, ülkenin birlik ve beraberlik içerisinde güçlü durabilmesi için nasıl mücadele edilmesini görüştüğümüz bu günlerde bu projeyle ilgili ihalelerin yapılıyor olması trajikomik değil mi? Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde açıklama yapıldı. 100 milyar liraya yakın bir bütçe ayrıldığı söylendi. Kanal İstanbul için ne kadar bir bütçe ayrılmıştı? 75 milyar lira. Peki gerçekten önceliğimiz bu mudur? Kanal İstanbul mudur? İşsiz kalan insanlarımızın bu virüs tehdidinde nasıl yaşayacakları değil midir?
Vatandaşlarımızın hayatlarını nasıl idame ettirecekleri değil midir? Şu anda yeteri kadar test yapılmaması değil midir? Oksijen tüplerinin, solunum cihazlarının bir an önce üretiliyor olması değil midir? Hastalarımızın iyileştirilmesi değil midir? Bugün için önemli olan gerçekten Kanal İstanbul projesinin başlaması mıdır? Türkiye bunu mu konuşmalıdır? Türkiye bunu mu tartışmalıdır? Türkiye'nin yönetiminde bulunan saray iktidarı gerçekten onun için önemli olan yegane şey Kanal İstanbul mudur? Sağlık çalışanları bizim için çok değerli. Elbette ki onların bu süreci nasıl sürdürüyor oldukları, gerçekten yeterli ekipmana sahip olup olmadıkları, bu süreçte yaşadıkları sorunlarla nasıl baş edebildikleri gerçekten çok önemli. Kaygı içerisindeyiz. Çünkü sağlık çalışanlarımız da kaygılı. Onlardan gelen haberler bizi mutsuz ediyor. Onların Türkiye için ve insanlarımız için çırpınırken kendi yaşamları için tedbirlerinin yeteri kadar alınmadığını duyuyor ve biliyor olmak bizi rahatsız ediyor. Sağlık Bakanlığımızla ilgili verilen hem verilerin hem de bilgilerin, bütün bilgilerin şeffaf bir şekilde sağlık çalışanları da içinde olmak kaydıyla il il açıklamasını talep ediyoruz. Şeffaflık ilkesi budur. Akşamleyin bir sayı açıklıyorsun. Şu kadar test yaptık, şu kadar vaka var, şu kadar ölüm gerçekleşti. Gerçek rakamlar nedir? Sağlık çalışanlarımızın durumları nedir? Artık diğer ülkeler bunları dakika dakika ekranlardan takip edilecek duruma getirmişlerdir. Biz de bütün bir günü bekliyoruz. Bugün bu kadar test yapabildik, bu kadar vaka tespit edebildik, bu kadar kişiyi de maalesef kurtaramadık, hayatları son buldu diyoruz. Bu ciddi olmayan yaklaşımdan bir an önce uzaklaşmalı. Şeffaflık ilkesi doğrultusunda insanlarımızın sağlık durumları an be an izlenir duruma getirilmelidir. Biz bu sürecin ve ardından oluşacak olan tablonun üstesinden gelebiliriz. Gerçekten büyük zorlukları aşmış 100 yıllık bir cumhuriyetiz.
Bu cumhuriyeti kuranlar, bunun için ölenler, o zor, zor günlerde nasıl mücadele vermişlerdir? Hangi yollarla o zor, zor günlerin altından kalkmışlardır? O günlerde yaşanan hastalıklarla nasıl mücadele etmişlerdir? Bilimin aklını nasıl kullanmışlardır? İnsanlara nasıl sahip çıkmışlardır? Bunu bilmeliyiz. Bunun için evde kaldığımız bu günlerde eğer okumanız gereken bir kitap varsa onun adı bence Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in kurucularının yaşadıklarını çok doğru anlatan Atatürk'ün Nutku'dur. Onu okumanızı gerçekten yürekten tavsiye ederim. Hepinize saygılar sunuyorum.